Kıyamet ve Tekvir suresini konuşacağız hocamla. Mehmet BAKIRCI hocam şu anda stüdyomuzda. Hocam hoş geldiniz. Allah razı olsun. Ben de Hucurat'ı okuyacaktım. Önce isterseniz ben ayetimi okuyayım, sonra siz tekvirden devam edin.
Oku, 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 oku.
Buradan oraya bağlayabilir misiniz?
Bir bakalım.
Bakalım.
Allah izin verirse.
Cenab-ı Hak Hucurat suresinin 10. ayetinde bize şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Müminler ancak kardeştirler. Öyleyse kardeşlerinizin arasını düzeltin ve Allah'tan korkun ki rahmete erersiniz. Sadakallahu lezim. Şüphesiz ki Allah en doğru söyledi. Buyurun hocam.
Bismillah.
Ben şöyle dünya işlerini bir toparlayayım şöyle.
Tövbe estağfurullah. Bu müminlerin kardeşliğinden öte müminlerle ilgili bir müjde, bir ayet okuyayım izninle.
Estağfurullah.
Allah diyor ki burada müminlerin kardeş olduğunu söylüyor. Bir başka ayette müminlerin birbirinin velisi, dostu olduğunu söylüyor. Bir başka ayette de birkaç ayette Vallahu veliyül müminin, vallahu veliyül muttakin diyor. Allah müminlerin velisi. Allahu Ekber. Müminlerin dostu Allah'tır. O müminler ki Allah'ın dostluğuna yakışır bir şekilde yaşarlarsa birbirlerinde dost olacaklar. Allah onları koruyacak ve cennette de dostluk devam edecek.
Eyvallah.
Bu dostlarına Allahu Teala sürekli uyarılar, müjdeler gönderir. Bu müjdelerden birisi de kıyamet haberleri. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki, kimi kıyamete bakmak sevindirirse, nasıl bakacağız? Kimi kıyamete bakmak sevindirirse Tekvir, İnfitar ve İnşikak surelerini okusun. Tekvir, İnfitar ve İnşikak. Bu sureler başka surelerde de var kıyamet ama bütünüyle kıyameti anlatır. Kıyamet bizi nasıl sevindirir? Kıyamet koptuğu an zalimlerin zulmü biter. Emperyalistlerin sömürüsü biter. Zorbaların zorbalığı biter. Ezilenlerin ezilmesi biter. Ve Allahu Teala'nın hak ve adalet özellikleri, isimleri artık insanlara özgürlük vermez. Gelin bakalım ey insanlar, şimdiye kadar verdiğim özgürlük tamam. Bundan sonra özgürlüğünüz yok. Şimdiye kadar benim adıma yaşayanlar, benim kulum olanlar, benim dostum olanlar buyurun cennete diyeceğim. Ama benimle savaşan, benimle çatışanlara da buyurun cehennem diyeceğim diyor Allahu Teala. Bütün dünya Allahu Teala'nın kendilerine verdiği yetkiyle dünyayı ya kıyamet yaşatacağız diyorlar.
Dünyayı insanların başına cehennem yapacağız diyorlar. Bunu söylüyorlar da dilleriyle de söylüyorlar, pratikte de gösteriyorlar. Bombalar yapıyorlar, efendim silahlar üretiyorlar, hastalıklar üretiyorlar, ekonomik sıkıntılar, problemler çoğaltıyorlar ve bütün dünyayı Allahu Teala'nın güzelce yaşansın dediği dünyayı zehir yapıyorlar. Ve bunun bir gün biteceğini Allahu Teala bize söylüyor. Ey kullarım, bir gün bunlar bitecek. Bu zorba zalimlerin ve sistemlerinin, devletlerinin sürekli olarak dünyada devam edeceğini zannetmeyin. Bir gün her şey bitecek, dünya da bitecek, gökler de bitecek ve siz hepiniz benim huzuruma geleceksiniz. Benim adıma, benim yolumda yaşayanlara ben cennet diyeceğim. Benimle savaşan, çatışanlara da buyurun cehennem diyeceğim. İşte bunlardan bir tanesi. Bismillahirrahmanirrahim. İze şemsü küvvirat. Güneş dürüldüğü zaman, hani hanımefendiler şeyler yıkarlar, esnaflar yıkarlar, sonra da çamaşır yıkarlar, kuruturlar, dürerler ya. Öylece güneş dürülecek. Peki güneş dürüldüğü zaman, güneş fonksiyonunu bitirdiği zaman güneşin bağımlı olduğu yıldızlar, galaksiler ve güneşe bağımlı olanlar da ve iden nücumun kederat, yıldızlar patır patır düşmeye başladığı zaman, yani dünya, galaksi, gökyüzü dengesiz bir hale gelmeye başladığı zaman ve izel cibalü süirat, dağlar yürütüldüğü zaman, dünyanın kazıkları dağlardı ama onlar yürütülecek. Dağların üzerindeki şehirler, saraylar, köşkler, fabrikalar, başka uçak pistleri, bilmem gemi limanları, hepsi onların da bitecek. Ve dünya darmadağın olurken ve idel aşar uttilet, 10 aylık gebe develer terk edildiği zaman Araplar için o gün en önemli, en önemli ne diyelim nimet 10 gebe develer. Çünkü bir deve dünyaya getirecek, o deve yani tır bir tır dünyaya getirecek. Bugün de insanların en sevgilileri, malları, mülkleri, her şeyleri terk edecek. Bu neyin nesi diyecek? Çünkü ayağının altındaki dünya kayıyor, üzerine yıldızlar düşüyor. Ve ezel vuhuşu huşirat, ve de vahşiler, birbirlerine düşman olanlar birleşip aman ya Rabbi bu nedir? Biz bu olaylardan kendimizi nasıl kurtarırız diyecekler. Ve ezel biharu süccirat, ve denizlerde kaynamaya başlayacak. Tabii ki dağlar yerlerinden oynadı mı bütün okyanuslar, denizler de dağların yerine hücum edecek ve dünya diye, gökler diye, yer diye bir şey kalmayacak.
Biz buna doğru gidiyoruz. Buna kimse engel olamaz. Bir gün bu dünya zulmü, dünya sömürüsü, dünya zorbalığı biter. Allahu Teala herkesi bulunduğu konuma göre değerlendirir ve sonra değerlendirmek için diriltecek. İnşallah devamını da Allah izin verirse sonra okuruz. Diyecek ki ve eden nüfusu züvicet ve insanlar dirilecek ve sure kıyameti anlatmaya devam ediyor. Diğerleri de öyle. Kıyamet Allahu Teala'nın bu Kur'an'da en önemli gündem maddelerinden biri. Zikrimiz, gündemimiz kıyamet, cennet, cehennem olursa, önderlerimiz, efendilerimiz, peygamberlerimiz olursa ve Rabbimiz de Allah olursa dünya güzel, ahirette güzel ve selam, başka da sıkıntıya gerek yok.
Eyvallah hocam. Çok teşekkür ediyoruz. Gündemden soru sorayım mı?
Sor.
Zor olursa yorumsuz diyebilirsin.
Herhalde.
Şimdi
Anlamıyorum diyebilirim.
<laughs> Maliye Bakanımız dedi ki sigara içmeyin dedi.
Evet. Ne dedi? Niye?
<laughs> Yani o sigara paralarını bize verin. Biz de onlara güzel bir faiz verelim, birikim yapın dedi. Şimdi hangisi zararlı?
Estağfurullah, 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 estağfurullah.
Soru zor oldu herhalde değil mi?
Estağfurullah, estağfurullah.
<laughs> Eyvallah. Siz pek gündem konuşmayı sevmiyorsunuz da ben öyle bir latife takılayım dedim.
Bir abi bir sohbette gençler sigara içiyorlarmış.
Hı hı.
Sigara.
Sigara zararlı bu arada. Altını çizelim.
Yok.
Evet.
Onu da bana müdahale etme. Zararlı değil bilmiyorum.
Aa, pardon.
Ha.
Benim açımdan.
Sigara içiyorlar. İşte şöyle böyle o gençlerden biri de diyor ki eğer günahlarımız şu andaki günahlarımızın da dumanı çıksa bu sigara dumanı onun yanında ne olur diyor.
Ya. Evet.
Ve yine biliyorsunuz sigara yasak.
Hı hı.
Nerede yasak? İşte kapalı yerlerde, bankalarda, faiz, affedersiniz pavyonlarda, meyhanelerde yasak.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Onlar serbest ve sigara yasak.
Yasak.
Niçin? Sanki dünya Allah.
Yani faiz serbest, fuhuş, zina serbest, içki
Sanki diyorlar ki insanlar kendilerine verilen güç ve kuvvetle, Ya Rabbi senin bir tanrılığın var. Bildik, ilahlığın var. Sen şuna haram, şuna helal dersin ama görüyorsun biz de şuna serbest, şuna yasak diyebiliriz diyorlar.
elleme, bizim de o kadar yetkimiz olsun diyorlar Cenab-ı Hakk'a, tövbe haşa yani.
Evet. Ama bu yetkiler bir gün
Herkesin elinden alınır.
bitecek ve daha dünyada zaten bitiyor da ahirette bunun hesabı var.
Hı hı. Eyvallah hocam, çok teşekkür ediyoruz. Sizi gününüzden bağımsız ilan ediyoruz. <laughs> İstediğiniz zaman buyurun gelin.
Sıkıntı yok değil mi?
Yok yok, sıkıntı yok.
Vallahi.
Ne zaman isterseniz buyurun gelin.
<laughs> Tamam.
Siz varsanız biz de varız burada. Çok teşekkür ediyoruz.
Allah sizden razı olsun.
Allah razı olsun.
Ben size teşekkür ederim. Zahmet oluyorsa yani ben gibi bir adama konuş.
Estağfurullah hocam. Vallahi ben arabayla geliyorum, oturuyorum. Burada bak.
Yok yok. Yani konuşmalarla maşallah kim nerede buluyor bunları?
Sponsorlar da kıyafetleri gönderiyor. Şık şık giyiniyorum böyle. Ben rahatım yani.
Nerede buluyor?
Ama sen işte kıyamette velespitle çıkıp geliyorsun yani.
Ben daha rahat. <laughs> Ben daha rahatım.
Velespitle gidiyor.
Ben daha rahatım.
Biz size zahmet veriyoruz. Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.